Ben buraya seni terk etmeye geldim sevgilim. Hırçın bir yüzü sakinleştirmeye. Bir daha karşılaşmamak arzumu dile getireceğim. Beni bir daha arama demeye geldim. Kendimi kapatmışım yüz yıldır kelimesizliğine. Şimdi oradan çekilmeye ve kapanmaya. Başkasına açtığın kapıları izlemeye. Bir fincanı devirmeye titreyerek kendi kalbimi çiğnemeye ama kaldırmaya düştüğü yerden. Ben, ben buraya sevgilim, seni bensizliğe ikna etmeye geldim. Sanki zaten orada değilmişiz. Varlığımı yok etmemişim gibi bu savaşta. Kimsesizliğimi gözüne sokmamış, oturup sevilmeyi beklememişim gibi kendimi yokluğumla var etmeye geldim. Öfkelisin, durgunluğun kadar öfken. Kinin göstermiyor beni gözüne. Olgunluk bu ya. Benliğini bir aşk için eritemezsin. Bir kelimeye bir yıl, bir yıl falan veremezsin. Beklemezsin. Beklemezsin bunun için şirin bir özür. Gülüşün güzel, sen gül diye yaptık. Yapma ama lar. Dünya kaç gün ki zaten. Neden bunları konuşuyoruz? Yaşayalım gitsin. Hayat zaten kısa. Oysa ben yeminli gibiyim. Kemal'in aşktan olduğuna inanmaya. Aşkın birilerinin parçaladığı vakitleri yok saydığına, hayatın pek de kısa olmadığına. Özür dilemektense yapmamaya, kelimeyi düşürmemeye, kendimi yüceltmemeye yeminli gibiyim. Öyle sevmeyi nereden öğrendiğimi anlamayarak, anlatmayarak karşına çıkışımın nasıllığını sana. Sadece bir sabah ağlayarak uyandığımı sen de bil diye, kalayım istensin diye geldim. Bir ayağım dışarıda. Ben buraya seni bırakmaya geldim. Canının istediği gibi bir ırmağa. Hudutlarını tel örgülerle öğrendiğimi, kalp çeperlerinin sertliğini, merhametinin düzensizliğini anladığımı, sesinin istediğin tona ayarlandığını, Öğrendiğimi, ne kadar kap varsa o kadar şekil aldığını, fizik kurallarını, şiirin bunlarla alakasızlığını, aslında teknik meseleleri dinlemeyi pek de sevmediğimi, yine de ay'a bakarken artık benim de aklıma uzay araçlarının geldiğini, yıldızların uzaklığına övgüyü senin ışık teorinle birlikte okuduğumu ama artık bunlar olmasa da yaşayabileceğimi, bunlarsız daha iyi yaşayabileceğimi, paramparça içimin teoriyi aştığını, yine de kalp kırıklığının fiziksel bir çözümü varsa toparlanmayı deneyebileceğimi, hayır, bunu değil, anlatmaya geldim buraya. Sevgilim, ben terk etmeye geldim seni. Ama üzülme. Güleriz diye gelmedik mi buraya? Hayat kısa. Bunu sen söylemiştin. Kuşların uçtuğundan habersiz. Yersiz kalp kırma çabam için özür dilerim. Gülelim. Çünkü sen giderken bana ancak haklı sebepler bırakırsın. Ben yokluğunu Allah'ın beni sevdiğine yorarım. Sevmeye yöntem biçersin. Böylece avucunda tutarsın bir kuşu. Ben sadece severim bir serçeyi. O ya gelir ya da gelmez. Hem fark etmez. Kalan sağlar için yeni bir merhametle dolarım ben. Sen başlattığın savaşı kazanırsın, iyi yaşarsın. Bizi güzel ve önemli kılan odur çünkü. İyi yaşamak her nasılsa. Ama yine de gülelim. Bu sefer ben de katılacağım üstelik. Çünkü ben burayı bir şiirle aşarım. Sen benliğini sırtında taşırsın.